Önceleri sustu, acısını, ağrısını içine attı. Kimseye bir şey diyemedi. Ne zaman medya karşısına çıksa gözyaşlarını tutmakta zorlanıyordu. Sonunda 2010 yılında başına gelen kötülüğü sevenleriyle şu sözlerle paylaştı. Milyonlarca insan benim için dua etti. Kanseri yendim ama ihanete yenildim. Bunlardan uzak kalmak için Amerika'ya gidiyorum. Evliliğimi kurtarmak için 4 kez mücadele ettim. İnanın kanserle mücadeleden daha ağır bir mücadeleye girdim. Hastaneden eve geldiğimde evimde hiç eşya kalmamıştı. Ben hastanede 208 gün yattım. Sema ise yanımda 3 gün kaldı. En son 28 gün hastanede kaldığımda bir gün 5 dakika yanıma geldi. Yine de sesimi çıkarmadım. En zoruma gidenlerden biri bana bunları yaşatan kişiye yılın vefa ödülü verilmesiydi. Sahnede ağlamamak için kendimi zor tuttum. İnsanlar onu acılı eş sanıyor ve ödül veriyordu. Ben orada üzüntüden kendimi zor tuttuğumda beğenemedim mi dedi.
Getirdiğim konserlerden, paralardan ben 1 lira almadan önüne koyuyordum zaten. Ama <clears throat> yine de şunu söyleyeyim, Allah yolunu açık etsin derim bu saatten sonra.
Hastalığını yenmişti. Eşinden ayrıldıktan sonra Murat çok üzüldü.
Uzun tedavi sürecinin ardından hastaneden çıktı. Ancak ihanetin yarattığı manevi yıkım ve biriken maddi borçlar yüzünden zayıflamıştı. Bu nedenle hastaneden çıkar çıkmaz müzik çalışmalarına geri döndü. Eşinden de boşandıktan sonra Murat Göğebakan 2011'de Aşıklar Yolu albümünü çıkardı. Mart 2012'de ise Aşkın Gözyaşları adını verdiği albümüyle yeniden müzikseverlerin karşısına çıktı. Artık moralinin iyi olması, üzülmemesi gerekiyordu. Ama yaşadıkları buna izin vermiyordu. Yarası tazeydi. Yılların emeğiyle kurduğu yuvası dağılmış, borçlar birikmiş.